En ufak bir aksilik, en ufak bir değişiklik şu kriz döneminde yaşamımızda bizde normalde olacağından daha fazla sarsıntı yaratıyor. Örneğin sınavlara yıllardır hazırlanmakta olan gençler için bir günlük bile bir gecikme ya da erkene alma kaderimizi değiştirecek bir olaymışçasına bizi zorluyor. O kadar olmasa bile belki gerçekteki etkisi. Böyle olduğunda bu bizim ruhsal durumumuzla katlanan olayların rahatsız edici etkisini bir anlamda bir kaygı olarak yorumlayabiliriz. Çünkü kaygı bizim tehlikeleri ve riskleri olduğundan daha büyük, daha yüksek algılamamıza ve böyle durumlarda da korku duygusuyla belki yapabileceğimiz işleri de yapmamızı zorlaştırmakta. Nedenle rutinlerin böyle zamanlarda, yani önceden belirlenmiş tarihlerin, günlerin, saatlerin çok fazla değiştirmemek bizim için önemli. Çünkü her ne kadar tabii toplumsal olarak değişiklik olan durumlar varsa ev hayatımızda da, çocuklarımızın hayatında da, kendi hayatımızda da belli bir düzene sadık kalmak. Bu uyanma, kalkma saatleri de dahil olmak üzere kabaca aslında yaşamımız açısından bize çok daha faydalı olabilecek şeylerden birisi. Bu nedenle örneğin biliyoruz ki bu salgın zamanında herkesin uyuma kalkma saatleri değişti. Saat 4'te yazılmış mesajların sayısında büyük bir artış var. Bunun bile bizi bazı anlamda kaygıya daha yatkın kıldığını söyleyebilirim. O nedenle yaşamımızda temel nirengi noktalarını muhafaza etmek, o nirengi noktaları etrafında, bunun başta hani yatma, kalkma, yeme, içme diyorum ya da bir hareket etme saati ya da bir sosyalleşme saati, bunları muhafaza ettiğimiz ölçüde salgın döneminin getirdiği bu yaşamın üzerindeki alt üst oluştan bireysel olarak daha az etkileniriz. Mesela özel gereksinimleri olan çocuklar üzerinde çok konuşuluyor. Özel gereksinimleri olan çocuk dediğimizde zihinsel engel, bedensel engel, bir otizm spektrum bozukluğu ya da dikkat öğrenme ile ilgili bozukluklar, bunların hepsini aslında kastediyoruz. Herhangi bir nedenle öğrenme ve sosyal iletişimle ilgili gelişimi bir bireyin aksadığında yine bu kişiler için, bu çocuklar ve gençler için hayatın bilinen düzeninin devam ediyor olması çok çok önemli. Çünkü bilinmezlikler çoğaldığında, bu tür kriz dönemlerinde bu bir salgın hastalık olabiliyor, bir felaket olabiliyor, başka bir toplumsal felaket olabiliyor. Bilinmezler azaldığında bilinir durumların varlığı bizi rahatlatıyor. Örneğin pencereden dışarı baktığımızda karşıda duran ağacın hala durmaya devam ettiğini görmek, bu kadar çok şey değişmiş olsa bile rahatlatıcı bir etkisi var. O nedenle hayatımızda bilinmezliklerin çoğaldığı bir zamanda bilinirliklere sıkı tutunmak, bilinmezliklere karşı dayanıklılığımızı artıracak bir şey. Özel gereksinimli çocuklar bu konudaki ihtiyaçları en yüksek olan grupta oldukları için hem bize bir örnek oluyorlar. Çünkü onlar çok daha kolay etkileniyorlar bu tip durumlardan. Ama aynı zamanda bizim de aslında bu salgın ve salgınla birlikte gelen toplumsal alt üst oluş döneminde biz de aynı onlar gibi bizim de özel gereksinimlerimiz oluştu. Kendimizi kaygıdan korumak, ruh sağlığımızı bir arada tutmaya çalışmak. Aksi takdirde biz de dağılmaya, kendimizi olduğundan, bildiğimiz kendimizden farklı olmaya yatkın olduğumuz bir durumda oluyoruz.